çok beğeneceği site olacak arkadaşlar. Hiçbir yerde duymamış olacaksınız. Çünkü zaten perşembe günü açılıyor olacak. Deneme bonusu da efsane dostlarım. Perşembe günü için telefonların alarmını kurun. Saat on sekiz sıfır sıfır gibi paylaşacağım. İlk izleyenler ekstra bonus alabilecek, bilginiz olsun dostlarım. Her neyse, bugün orta bilinirlikteki sitelerden birisi elli T L yatırım şartlı, diğeri ise yatırım şartsız olarak deneme bonusunu veriyor. İlk sitemiz yüz T L slot bonusu ya da yüz T L spor bonusu veriyor. Eğer slot bonusunu alırsanız free spin satın alımı yasakmış. Slot alanı dışında bir alanda bahis almaya devam ederseniz de bakiyenizi siliyorlarmış. Spor bonusu alırsanız sekiz katı kadar çevrim şartı var. Kuponlar minimum üçlü kombin olmalı ve üçlü kombinenin de toplam oranı minimum altı olmalıymış arkadaşlar. Kazino ve spor bonusunun çekim şartı farklı arkadaşlar. Hemen izah edeyim. Slot bonusunu iki K yaparsanız elli T L yatırım şartı var. Yatırım şartını yerine getirip iki yüz T L çekebiliyorsunuz. Ancak spor bonusunun biraz önce de söylediğim gibi sekiz katı kadar çevrim şartı var. Çevrim şartını yerine getirdikten sonra elli T L yatırım yapıp bir otuzdan oynayıp iki yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Bonusları bonus talep menüsünden alacaksınız. Tekrar göstermeye gerek yok, zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Sitenin adı BetMarlo. Güncel adresi de yedi yüz on beş. Hadi şimdi yatırım şartsız deneme bonusu veren ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yatırım şartsız olarak deneme bonusu veriyor. Sitemizdeki deneme bonusu iki yüz elli free bet ya da iki yüz elli free spin şeklinde. Deneme bonusunu çok basit bir şekilde alacaksınız. Birazdan anlatacağım arkadaşlar. Free bet alırsanız minimum bir seksen orandan tekli kuponlar ile futbol, basketbol, voleybol ya da tenis karşılaşmalarına bahis alımı yapabiliyormuşsunuz. Bu şekilde minimum bir seksen oran seçtiğinizde arkadaşlar free bet'i aktif etme butonu çıkıyor. Onu söylemiş olayım. Free spinleri Sweet Bonanza ve Gate of Olympus oyunlarında geçerli olacak şekilde veriyorlarmış. Buradan gelen kazançları dilediğiniz alanda kullanabiliyormuşsunuz. Free spin satın alımı da serbestmiş. Bonusu üye olurken kayıt formunda yer alan deneme bonusu kısmından seçip alacaksınız arkadaşlar. Oradan seçince profilinizden de bonuslar kısmına gidip aktif edebiliyorsunuz. Deneme bonusundan minimum iki yüz, maksimumda beş yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. İkinci sitenin adı Keşfin. Güncel adresi de altı yüz seksen dört. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.